Tamamen özelleştirilmiş ve herhangi bir iş dalı için mükemmel şekilde optimize edilmiş bir PrestaShop temasını bulmaya çalıştınız mı? Eveprest'le tanışın. Eveprest, sertifikalı bir tasarım geliştiricisi tarafından tasarlanmış ve geliştirilmiştir. Template Monster. Son zamanlarda edindiğimiz müşteri isteklerini ve önerileri analiz edildikten ve uygulanmaya başlandıktan sonra sizi şimdiye kadar tasarlanmış en güçlü, işlevsel ve tam belgelenmiş PrestaShop şablonuyla tanıştırmaktan mutluluk duyuyoruz. İçinde ne var? dört özel başlık: moda, mobilya, yedek parça, elektronik. Her biri dört layout içeriyor. Dahili Mega Layout Builder'ı kullanarak, kullanıcı dostu bir sürükle bırak arayüzünü kullanarak olası tüm iş ortamları için benzersiz tasarım öğeleri kombinasyonlarını ve işlevselliklerini yaratabilirsiniz. dört konu, dört layout, dört bölüm ve sekiz renk şeması size iki bin kırk sekiz çeşit sayfa görünümü sunar. Her konunun benzersiz özelliklere sahip olması mağazanızın daha fonksiyonel ve trend olmasını sağlayacaktır. Koleksiyonlar, alıcılarınızın en sevdikleri ürünlerden oluşan koleksiyonlar oluşturmasına ve bunları sosyal paylaşım ağları aracılığıyla paylaşmasına yardımcı olun. Gelişmiş filtre, müşterilerin kapsamlı envanterinizde ürünleri bulmalarını kolaylaştırın. Bu modülle öğeleri bir seferde birden çok parametreyle filtreleyebilirler. Lookbook, müşterilere ürünlerinizin kullanım şeklini gösterin. Örneğin model mobilya, iç mobilya vesaire. Her reklam öğesini bir hot point'te işaretleyebilirsiniz. Bir ürün resmini, adını, fiyatını ve sayfasının bağlantısına sahip bir açılır pencereye açılır. Mozaik ürünler. Ürün mozaikleriyle mağazanıza en üst düzeyde dokunun. Tam anlamıyla ürünlerden ve bannerlardan videolara ve slaytlara kadar herhangi bir öğeyi gösterebilirsiniz. Mağazanız büyüdükçe işlevselliğini genişletmeniz gerekecek. Bu yüzden size bin iki yüz seksen sekiz dolar tasarruf ettirecek en çok istenen modülleri bir araya getirdik. Eveprest'i bugün satın alırsanız gelecek tüm güncellemeleri ücretsiz alabilirsiniz. Bir web sitesinin korunmasının zor olacağı konusunda endişelenmeyin. Eveprest'i gördüğümüz en güçlü ve ayrıntılı belgelerle alacaksınız. Ayrıca yedi yirmi dört destek veriyoruz. Böylece istediğiniz zaman bizimle iletişime geçebilirsiniz. Eveprest, e-ticaretin yenilikleri üzerinde kalın.